Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Gülay'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına çok güzel, harika bir ana yemek tarifiyle geldim. Tarifimizin malzemeleri, sizleri sıkmadan tarifimizin malzemeleri. Burada iki yüz gram kadar kıymam var. Bir çay kaşığı tuzum, bir çay kaşığı toz biberim, kırmızı, bir çay kaşığı da pul biberim var. Bunu ilave yapıyorum. İlk malzememiz. iki yemek kaşığı da ince bulgurum var. Dürüm yani köftelik. Bunu çok güzel, şimdi çok güzel bir iki yüz gram kadar da kıyma. Bunu güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Sıka sıka yumuşacık. İçindeki bulgurlarımız kıymayla homojen bir şekilde olana kadar yumuşak bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Köftemi yoğurdum arkadaşlar. Ara ara elimi ıslatarak bir on dakika yoğurdum. Tabii ki videolarım uzun olmasın diye önemli yerleri gösteriyorum. Kapatıyorum sonra. Sizleri sıkmamak amacıyla. Yeterli, çok güzel bir kıvam bağladı. Şimdi ara ara yine elimizi ıslatarak buraya da bir yemek kaşığı kadar un koydum. Geniş bir tabağıma. Şimdi elimi hafiften ıslatarak fındık büyüklüğünde küçük küçük misket gibi köfteler yapacağız. Yemeğimizin ilk ana malzemesi köftemizi yoğuralım arkadaşlar. Hazırlayalım. Çok güzel, evimizin evde olan iki yüz gram kıymayla ortaya çıkan harika güzel bir ana yemek oluyor. Sizlerle paylaşmak istedim bu tarifimi. İnşallah videolarımı sıkma, sıkılmadan beğenerek izliyorsunuzdur takipçilerim. Tabii ki videolarımı buraya kadar izleyip bir beğenidir, yorumdur, emojidir yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Videolarımı sevdiğimiz, sevdiğiniz insanlarla paylaşırsanız bana bu şekilde de destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim destekleriniz, yorumlarınız için.
Bu şek-, bu şekilde köftelerimizi tutalım arkadaşlar. Köftelerimi yuvaladım. Şimdi şöyle sallayarak bunun hepsine, köftelerin hepsine bulaşmasını sağlayalım. Şimdi ben köftelerimi dolaba alıyorum. Yemeğimizin diğer aşamasına geçelim. Arkadaşlar burada iki tane küçük orta boy küçük soğanım var. Şimdi bunları doğrayacağım. Yemeğimizin aşaması. Elde doğramak daha pratik geliyor. Salatalar genellikle tahtada yapıyorum ama böyle soğan kısmını yemeklerde elde doğraması daha kolayıma geliyor, daha pratik geliyor. Tenceremi ocağıma aldım. Tenceremin altını yaktım. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi bu soğanlarımın güzelce kavrulması lazım. Soğanlarımız kavrulsun. Soğanlarımız kavruldu. Burada tatlı kaşığı dolu değil, yani tatlı kaşığıyla bir tatlı kaşığı, yemek kaşığı dolu değil. Biber salçam var. Burada bir yemek kaşığı da domates salçam var. Bunları ilave yapıyorum. Ben daha önceden haşlamıştım. Şöyle bir kase nohudum var. Tabii siz bir gün önceden de haşlayabilirsiniz. Ben daha önceden haşlamıştım. Dolabımda vardı, buzlukta. Onu çıkardım. Salçamız da kavrulsun. Salçamız biraz kavrulması lazım ki salçanın çiğ kokusu gitsin. Yemeğimiz daha lezzetli oluyor. Çünkü bir kavurmadan koysak o zaman domatesin, salçanın kendi, kendine has bir çiğ tadı var. O yemeğimizi lezzetlendirmiyor. Ama biraz kavurursak çok güzel sonuç elde yaparız.
Burada şöyle dolu. Tabii siz evinizin sayısı, kişi sayısına göre bu malzemeleri çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bir kase koydum. İki kase de koyabilirsiniz. Kıymanızın miktarını, köftenizin miktarını çoğaltabilirsiniz bu malzemeleri. Şimdi burada da sıcak suyum var. Bunu ilave yapıyorum. Suyumu göz kararı koyuyorum. Önce bir koydum, karıştırayım. Biraz daha gerekiyor. Çünkü nohutlarımız çok güzel pişmiş, haşlanmış. Fazla pişirmeye gerek yok. Köftelerimizle beraber pişireceğiz. Biraz daha koymamız gerekiyor. Yeterli. Kaynamaya başlayınca köftelerimizi ilave yapacağız arkadaşlar. Yemeğimiz kaynadı. Bu aşamadan sonra köftelerimi ilave yapıyorum içine. Harika, pratik bir ana yemek oldu. Köftelerimiz pişene kadar pişirmemiz gerekiyor. Şimdi değirmenden biraz karabiber kırıyorum üstüne. Köftesine tabii ki karabiber koymadım. Yeterli. Tuzunu da köy sal-, benimki salçam köy salçası olduğu için koymadım. Tabii ki sizler market salçasına göre tuz koyabilirsiniz. Ama benim tuzum salçalı olduğu için o yüzden tuz ilave yapmıyorum. Bu şekilde yemeğimiz pişecek. Yemeğimiz pişince görüşürüz arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Kıvana bakın, kıvamı bu şekilde olacak suyu. Çok güzel, çok lezzetli. Harika bir ana yemek oldu. Şimdi dinlenmeye alalım. Kapatıyorum.
Yemeğimizi servise aldım. Servis arkadaşlar. Görünümüyle, tadıyla harika bir yemek oldu. Ana yemek. Buharı üstünde. Yeni yeni videolarımda, yeni yeni tariflerinde görüşmek üzere. Bana destek olursanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.